Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun açılışını sarı kızımızla, sarı sardunyamla yapmak istedim. Bugün sizlere inanılmaz fayda sağlayan bir çiçek kürü karışımı paylaşacağım. Çiçeklerin özellikle yaprak rengi koyu olmasına yardımcı oluyor. Bol bol tomurcuk çıkarmasına yardımcı oluyor. En önemlisi sağlıklı büyümesine yardımcı oluyor. Bol vitaminli bir kürdü. B1, B2, B3 vitaminleri var arkadaşlar. Benim ceylan gözlü sardunyalarım ne kadar sağlıklı olduğunu görebiliyorsunuz. Hepsi kendim yaptığım doğal besinlerin sayesinde bu şekilde güzel sağlıklı çiçeklerim var arkadaşlar. Bugün de sizlere paylaşmak istedim. Yeni bir çiçek kürü karışımı paylaşmak istedim. Sizlerin de bu şekilde güzel sağlıklı çiçeklerinizin olmasını istiyorsunuzsa videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü sizler için çok faydalı bir çiçek kürü karışımı paylaşacağım. Bugün yapacağım kürü ben bu şekilde olan çiçeklerime vereceğim arkadaşlar. Bitkin halde, solgun halde olan çiçeklerime. Benim telegraf çiçeğim en azı bir ay oldu. Kür vermedim. Uzayan dallarını hep kırdım, diplerine diktim. Daha çok çoğalması için, çok görünmesi için saksıda. Kurdele kızım var. Bu şekilde yeni canlanmaya başladı. Bu kızımıza da vereceğim. Daha güzelleşmesi için, güzel sağlıklı büyümesi için. Bu şekilde cansız ve solgun, bir türlü gelişim göstermeyen çiçeklerimize verdiğimizde çok kısa bir sürede çok hızlı bir şekilde coşuyor arkadaşlar. Burada da bu şekilde lastik çiçeği diyorum ben. Muhakkak bunun bir adı var. Buna da vereceğim arkadaşlar. Çünkü bir aya kadar oldu. Ben bu çiçeğime kür vermiyorum. Ne kadar güzel yavrular çıkardığını da görebiliyorsunuz. Bir de burada bu şekilde bir gelişim göstermeyen bir sardunyam var. Bu sardunyama da vereceğim. Çiçeklerimiz daha güzel olması için arkadaşlar bu şekilde cansız çiçeklerimize vermemiz gerekiyor. Birinci olarak bakın göstereyim. Soğan kabuğu, demlediğim soğan kabuğu. 3 tane orta boy soğanı yıkadıktan sonra bir kavanozumun içine aldım. 1 litrelik. Üzerine kaynar su döktüm arkadaşlar, kaynayan su. Ağzı kapalı bir şekilde su soğuyana kadar demlemesini bekledim. Demlendiğinde bakın bu güzellikte bir rengi oldu. Çok güzel bir kür oldu. Bu kürün içine ben yine karışımlar yapacağım. Bu soğan kabuğunun içinde de ne kadar vitamin olduğunu da biliyorsunuz. B1, B2, B3, potasyum, fosfor hepsi soğan kabuğunda var. Çok faydalı bir kür oluyor. Soğan kabuğunun içine bakın görmüş olduğunuz gibi bir çay kaşığı kuru maya katacağım. Bir çay kaşığı da toz şeker. Bu üç karışım inanılmaz fayda sağlıyor çiçekler için. Kısa bir sürede çiçeklerimizi hızlı bir şekilde coşmasına yardımcı oluyor.
Ben şimdi sizlere göstereyim nasıl yapacağımı. Kuru maya kürü biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer mayanı güzel eritmese arkadaşlar çiçeklerimizin köklerini de zarar vermiş oluyoruz. Bu şekilde önce kasemizin içine mayamızla şekerimizi aldıktan sonra biraz su döküp bu suda iyice erimesini sağlayacağız. İyice açılmasını sağlayacağız. Bu şekilde çiçeklerimize verdiğimizde çiçeklerimizin köklerini mahvedebiliyoruz. Önceden iyice erimesini sağlayın. İyice karıştırın. Birbirine karışması gerekiyor. İyice açılması gerekiyor. Daha sonra suya da katabilirsiniz. Demlediğiniz soğan kabuğuna da katabilirsiniz. Bu karışımla çok güzel coşturuyor arkadaşlar çiçekleri. Ben daha önceden vermiştim. Sonucunu gördüm. Sizlerle de paylaştım. Bu kürü ben bir teyzenin yaptığında gördüm. Bir Orus teyzesi var idi. Benden menekşe fideleri istedi. Ben de menekşe fideleri apardığımda bu şekilde bir karışım yaptığını gördüm. Bu karışım ne için sordum. Bana dedi ki çiçeklere çok fayda sağlıyor. Özellikle soğan kabuğu ile birlikte kuru maya kürünü verirsinizse daha güzel, daha canlandıracak çiçeklerinizi. Sonbaharda ve ilkbaharda vermeniz gerekiyor. Yılda 2 kere vermeniz gerekiyor dedi. Ben de tamam dedim. Ben de yapıp veririm. Yaptım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi büyük boy olan saksılarda çiçeklerim ne kadar güzel canlı olduğunu görebiliyorsunuz. Yaprakları koyu yeşil, sağlıklı. Her dallarının uçlarından da tom tom tomurcuklar çıkmaya başladı arkadaşlar. Çok güzel tomurcuklamaya başladı. Bu kürü ben 5 ay önce bildim arkadaşlar. 5 aydan sonra ben bir deneme yaptım. Diğer bir çiçeğimde, daha sonra diğer çiçeklerimde deneme yaptım. Çiçeklerim ne kadar güzelleştiğini gördüm. Şimdi sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü bu karışımı ben sizlerle bölüşmemiştim, paylaşmamıştım. O yüzden de bugün de sizlere bu karışımı paylaşmak istedim. Sizin de çiçekleriniz sağlıklı olması için, güzel coşması için bu karışımı paylaşmak istedim. Karışımımızı bir çay bardağının ölçüsünde vereceğiz. Bu kadar bir ölçüyle vereceğiz. Her saksıya bir bardak dökeceğiz. Özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Çiçeklerin nemli bir toprağına verin yaptığınız kürleri. Eğer direkt kuru toprağa verdiğinizde çiçeklerinizin köklerini mahvedebiliyorsunuz. Bakın buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çiçeklerinizin toprağı nemli olması gerekiyor. Bu bütün kürler için aynı şekilde geçerlidir. Hazır besinlerde veya doğal yaptığımız besinlerle hepsi aynı şekilde geçerlidir. Toprak nemli olması gerekiyor arkadaşlar.
Ben bu lastik çiçeğime de 2 bardak ölçüsünde vermek istiyorum. Çünkü daha önceden bir aya kadar oldu. Kürü vermiyordum. Çok yavruları olduğu için 2 bardak vereceğim arkadaşlar. İyice emmesi için, iyice çekmesi için kökleri. Bu kalan karışımı da diğer çiçeklerime vereceğim. Cansız çiçeklerim var. Onları sulayacağım arkadaşlar. Bu şekilde bir karışım yaptım sizlerle birlikte. Sizlere de göstermek istedim, paylaşmak istedim arkadaşlar. Sizler de görmüş olduğunuz gibi ne kadar güzel, sağlıklı çiçeklerim olduğunu da görebiliyorsunuz. Ben daha önceden ceylan gözlü çiçeklerime vermiştim. Bakın bu şekilde çok güzel, sağlıklı büyüdüler. Yaprakları koyu yeşil. Hepsi yaptığım doğal besinlerin sayesinde bu şekilde güzel, sağlıklı büyüyorlar çiçeklerim. Her dallarının uçlarından da pıtır pıtır tomurcuklar çıkarmaya başladılar. Bakın görmüş olduğunuz gibi o kadar güzel kalkmış ki, kalınlaşmış ki dallarının uçları tom tom tomurcuklar geliyor yakın bir zamanda. Bu şekilde bir karışım yaparak soğan kabuğu ile birlikte yaparak çiçeklerinizi hızlı bir şekilde coşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu çiçekler için çok faydalı bir kürdü. Sizlere de gönül rahatlığıyla vermenizi tavsiye ederim çiçeklerinizin sağlıklı büyümesi için. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere güzel faydalı bilgiler vermişimdir. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Yakınlarınızla birlikte hepinize sağlık diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarla, yeni bilgilerle görüşmek dileğiyle. Çiçekli kalın.